Evet, şöyle güzel bir yerden açılışı yapalım. Herkese merhaba. Makedonya maceramızın sonuna geldik. Şimdi yeni ülke Kosova için otostopa çıktım. Böyle bu aslında burada çekeceğim ama bura biraz sıkıntılı bir yer. O yüzden böyle daha böyle otoban olan bir yer arıyorum. Yürümeye devam. Herhalde bir 2-3 kilometre falan yürüyeceğim. 2-3 kilometre sonra baktım otobana bağlanıyor. Oradan otostop çekmeye başlayacağız Kosova'ya doğru. Hadi bakalım, bir otostop macerası daha başlıyor. Evet, şu anda bir abi sağ olsun biraz sorguladı ama aldı beni arabasına. What is your name?
Armen.
Armen.
Yes.
Where are you from?
I'm from Skopje.
Skopje, Üsküp. Evet, abi aldı işte, şimdi Kosova'ya gidiyormuş. Tek attık herhalde büyük ihtimalle. İngilizcem biraz kötü olduğu için pek anlamadım ama iyi ya. Bayağı kaç saat çektim? Yaklaşık bir 2 saat falan, 2-2,5 saat bir otostopun ardından. Zaten buradan 1,5-2 saat falan Kosova. Bakalım, gidiyoruz. Anda Kosova'ya girmiş bulunuyorum. Size biraz geçişi anlatayım nasıl geçtik diye. Çok az bir sancı oldu bende. Şimdi öncelikle şunu anlatmak istiyorum size. Bir saniye, çok az bir camı bir kapatayım bir. Evet, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Makedonya tarafından çıkarken nerede kaldın? Bana göster. Polise bildirdin mi? Çünkü şöyle bir şey varmış. Makedonya'da kaldığınızda bir haftayı geçerse eğer, 6 günü veya bir hafta geçerse polise nerede kaldırdığınızı bildirmeniz gerekiyormuş. Allah'tan yanımdaki abi dedik işte sıkıntı yok falan, hani ben dedim ki Airbnb'den kaldım. Sonra gitti başka polis çağırdı İngilizce bilen. Nerede kaldın falan dedi. Airbnb dedim. O dedi ki Airbnb'de kalmış apartmanda dedi. Neyse tamam dediler, vurdular ama sıkıntı çıkartabiliyorlar, haberiniz olsun. Kosova'da hiçbir şeye bakmadılar. Rezervasyona bile bakmadılar. Direkt verdik, bastılar, verdiler yani. Kosova'ya girişte hiçbir problem yok ama Makedonya çıkışında sıkıntı yapıyorlar. Yani nerede kaldığınızı polise bir haftadan fazlaysa bildirmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Resmen Kosova'dayım artık. Hostele eşyalarımı bıraktım. Şu anda Kosova'nın merkezine, yani kalabalık bir yerine geldim. Şöyle ufaktan bir göstereyim size. Abi çok kalabalık bir trafik var. Birazdan karşıya geçeceğim. Bakalım. Aha <laughs> bak karşıma denk geldi. Can otobüsle geldi, ben otostopla geldim. Dedi ben bir hosteli geçip geleyim dedi. Şimdi karşılaştık onunla. O da merkeze inecekti.
Abi şöyle şu anda çok canlı olarak gözüküyor ama bilmiyorum, tabi bakacağız, gezeceğiz buralarda. Bir süre buradayım. Sonrasına bakacağız artık. Evet. Bakalım, güzel maceralar bizi bekliyor. Şu anda <laughs> Can'ın yanına doğru gidiyorum. Ha, evet, buraya da geldik. Sonunda biraz sıkıntılı oldu ama buraya da geldik. Hello bro. Böyle kocaman bir kiliseye denk geldik. Herhalde Rahibe Teresa Kilisesi. Burası tam olarak bilmiyorum ama bakacağım, buraya da gireceğim, bir gezeriz. Çünkü bayağı büyük yani burası. Hatta şu en üste çıkabilirsem en üste de çıkacağım. Bakalım. Şimdi Can'la beraber bir yemek yiyeceğiz. Yemekçi bakıyoruz. Ama burada şimdi şöyle ufaktan hani fiyatları söyleyeyim. Sen gördüğün kadarıyla, daha çok yeni tabii, bir iki saat oldu ama. Mesela hamburgere 1 euro yazmışlar. Yani çok ucuz. Mesela market fiyatlarında makarna falan 40 sente 50 sente makarnalar var. O da ucuz. Yani patates satıyorlar mesela dışarıda sokak yemeği gibi. O da 1 euro. Yani 1 euro uygun. Hani bura euro ile geçiniyor bu arada. Para birimi euro Kosova'nın. Bakalım, yemek yemeye gidiyoruz şimdi. Yemekçiye geldik. Abi köri sos, tavuk, pilav, her şey var. Hamburger falan da var. Burada mesela ciğer 2.30 euro, işte tavuk et 3 euro. Ya genelde 2,5 euro ile 3 euro arası değişiyor. Yanında patates veya herhangi bir şey de veriyor böyle. Böyle bir köri sos tavuk, soslu makarna, çorba, ekmek. Toplamda hepsi 3 euro. Dilerseniz şöyle ciğer, pilav, çorba alıyorsunuz. Bu da 2.30 euro. Yani çok iyi ya. Bura ucuz gibi. Hamburger alacaktım bir de 1 euroya, o kalmamış. Ama güzel mekan yani, beğendim. Şimdi tadına bakalım. Şu çorbaya bakacağım şimdi öncelikle bir. Çorba geleneksel bir çorba gibi. Yo, erişim normal. Havuçlu mavuçlu. Bakalım. Çok güzel yapmışlar. İçinde neydi bunun adı?
Erişte.
Ha, erişte değil de şehriye herhalde. Şehriye mi neydi?
Erişte.
Ha, erişte değil la. Ha, erişteye benziyor. Havuç var. Maydanozlar güzel bir aroma katmışlar. Güzel. Tavuğun da bir tadına bakayım hemen.
Güzel, gayet kıvamlı güzel yapmışlar. Buranın ismini söylerim. Priştine'ye gelirseniz buradan yemek yersiniz. Böyle güzel bir yemekle de açmış olduk videoyu. Yerin adı da şu anda gözükmüyor ama Taonita Foods. Taonita Foods. Buradan yiyebilirsiniz. Evet, şu anda Priştine'nin en hareketli caddesindeyiz. Nene Teresa Caddesi. Valla işte burada belki bileklik satışı yaparız, bilmiyorum. Şimdi bakacağım sağda solda. Gerçi akşam kapanmıştır ama yani kapatmıştır açanlar. Eğer açık varsa burada belki bileklik satışı yaparız. Biraz sokakları beraber gezelim. Bu arada gezerken ben size şey anlatayım. Sınırdan nasıl geçtim? Şimdi Makedonya'dan Kosova'ya otostop çektim ben. Kosova sınırında hiçbir problem yoktu. Polis indirmedi bile, rezervasyona bile bakmadı. Direkt damgayı vurdu, geçirdi. Fakat Makedonya'dan çıkarken şöyle bir kural varmış. Sizler eğer bir haftadan fazla Makedonya'da kalacaksanız, bir haftadan fazla kaldığınıza dair polis karakoluna gidip bir imza, bir kağıt almanız gerekiyormuş. Kaldığınız yerin nerede olduğunu göstererek. Tabi ben Air kiraladık, 4 arkadaş orada kaldık falan. Neyse biraz şey yaptılar falan fişman, işte biraz sorgu dediler, kağıdın olması dedim, yok, yapacak bir şey yok. Hani otostopla bile geçtiğim için ya almazlarsa zaten ülkeden çıkıyorum. Hani geri gönderecek halleri yok da. Eğer geri gönderirlerse ne yapacağız? Döneceğiz. Oradan direkt Arnavutluğa geçecektim yani. Neyse ondan sonra bıraktılar beni. Geçtim. Zaten Kosova sınırında herhangi bir problem olmadı. Direkt uzattım. Rezervasyon bile sormadı. Hostel rezervasyonu. Direkt damgayı vurdu. Geçirdi. Hani eğer sizler de şunu söylemek istiyorum. Makedonya'da bir haftadan fazla kalacaksanız polis karakoluna giderek o kağıdı almanız gerekiyor. Aksi takdirde çıkışta sıkıntı oluyor veya herhangi bir çevirmeye denk geldiğin zaman içerisinde bile, Makedonya'nın içerisinde hani kağıdını göster diyebiliyorlarmış. Ben de bunu yolda giderken abi söyledi bana da. Neyse en azından sorunsuz bir şekilde geçtik. Şu anda ışık olmadığı için biraz karanlık çıkıyor olabilirim. Yani amacım sizlere olayı anlatmaktı. Böyle Makedonya'dan çıkarken biraz sıkıntı oldu. Kosova'ya girerken hiçbir sıkıntı olmadı. Şu anda da Priştine'nin en işlek caddesindeyiz. Sizle beraber buraları ben de ilk defa geziyorum. Yani geldim direkt açtım dedim beraber gezelim buraları. Hani ben hiç bileklikçi falan görmedim. Herhalde kapatmışlar. Neyse yarın sabah geliriz. Bakarız çünkü burada polis gerçekten sıkıntı. Direkt ceza da yazabiliyormuş. Ondan dolayı biraz tırstım ama bakacağız artık ya.
Ya buranın ışıklandırması kötü, onu anladım. Yani bu kadar işlek bir caddenin bu kadar kötü bir ışıklandırması olamazdı herhalde. Çok kötü yani. Hani ben görüyorum şu an net olarak ama hani en azından birazcık daha yani şöyle ışıklar var mesela, çok az. Çok yetersiz yani, kafelerin kendi ışıkları caddeyi aydınlatıyor resmen. İşte böyle bir caddeydi. Sonuna geldik. Şimdi tekrardan geri döneceğiz. Daha sonra belki kaldığım hosteli de göstereyim. Kaldığım hostel güzel. Burada en ucuz hostelinde kaldım gene her zamanki gibi. Bakalım belki orayı da size gösteririm. Daha sonra belki 2 gün sonra farklı bir hostelde geçebilirim. Gene aynı fiyatlarda bir hostel bulursam. Ben de caddeyi gezmeye devam ediyorum. Priştine'nin şimdi başka bir sokağına girdim. Hemen saptım. Şu karşıda stadyum var. O ışıklı olan yer var ya, orası stadyum. Herhalde konser var bugün. Bayağı çünkü yüksek ses geliyor içeriden. Vallahi bilseydim ucuzsa eğer girerdim ama büyük ihtimalle pahalıdır. Ha, bura euro ile geçiniyor bu arada. Fakat euro ile geçinmesine rağmen bence gayet ucuz. Yani hamburger 1 euro. Daha önce de söylemiştim. Bence gayet ucuz. Ne bulduk bakın. Tatlı ses döner. Aynen. Bize normalde tatlı ses çiğ köfte var ama burada tatlı ses döner var. Belki yarın öbür gün buradan da gelip yeriz. Size Kosova Priştina'dan selamlar. Şimdi demin burada bileklik açmaya çalıştım. Bak ana cadde o tarafta. Ana cadde bile değil. Ama ben şurada açmaya çalıştım. Tamam dedim, burada bileklik açayım. Şöyle çok zaten geçen bir yer değil. Abi daha tezgahı kurdum. 15 saniye olmadı. Gerçi daha kuruyordum yani. Hani böyle yüzükleri bile indirmedim. Polis geldi direkt kaldır dedi hemen. Tamam tamam dedim, kaldım. Çünkü burada 50 euro cezası var ve birçok kişi yemiş burada ceza. O yüzden hani geldim meydan açmayayım dedim. Buraya açayım dedim. Burada dediler herhalde burada satış yapamayacağız. O yüzden bilmiyorum, Kosova'da çok kalacağımı düşünmüyorum o yüzden. Başka bir yere giderim büyük ihtimalle. Bakalım ya. Yani burada pek kalacağımı sanmıyorum o yüzden. Hani dün geldim kaldım, bugün kalırım. Belki birkaç gün daha en fazla. Sonra gideceğim buradan <laughs> ya. Bura sıkıda böyle satış yapamazsam ben burada duramam yani. Belki Prizren'e giderim, bilmiyorum, bakacağız artık. Ama gerçekten sıkıntı. Üzüldüm şu anda. Bak canım şu anda o kadar sıkkın ki. Yani her yerde polis var ya. Aşağıda açayım dedim gene polis karıyor. Bak gene var burada. Ha burada her yerde var ve tek zabıta değil burada. Polisler de kaldırıyor. Beni kaldıran mesela polisti. Ha bu nedir ya? Her yerde var. Vallahi çok fena moralim bozuldu ya. Aşırı derecede moralim bozuldu, bilmiyorum.
Ne yapacağım? Ve yani normalde mesela başka yerlerde polis pek karışmaz, zabıta gelir karışır. Abi yok, burada polis de karışıyor her şeye. Ve her adım başı polis var. Yani meydan zaten full, meydanda 10'lu 11'li grup falan geziyor öyle. 3-4 tane falan grup geziyor. Sürekli. Hani baştan sona yürüdüğünüz zaman Kosova Priştine'de en işlek caddesinde abi en aşağı 10 tane falan polis görüyorsunuz yani. Ben dün de gördüm gece, bugün de gördüm. Şimdi 2-3 defa tur attım. Yok yani. Burada açamayacağız belli oldu, o yüzden canım aşırı sıkkın şu anda. Rastgele yürüyorum öyle. Nereye yürüdüğümü de bilmiyorum. Böyle boş boş yürüyorum. Bakalım belki eğer çekecek güzel bir yerler falan görürsem çekerim yani, öyle yürüyorum şimdilik de bilmiyorum artık. En sonunda buraya bir yere falan atacağım böyle hani artık 3-5 ne gelirse diye. Ama burada da kesin bir yerde polis çıkar. Eminim yani. Hadi ilki hemen kaldır dedi, hemen kaldırdım ama işte burada cezalar var. Bir de 50 euro cezası varmış Priştine'de. 50 euro yersek biteriz. Ben zaten anlamıştım ya. Dün geldim, bugün sabah geldim, baktım bir tane seyyar satıcı yok. Dedim acaba niye burada hani o işlek cadde falan. Ya birkaç kişiden de duymuştum, sonra anladım harbiden. Polis yani, sıkıntı burada. Daha kurmadan kaldırttırıyorlar. Neyse artık. Ya biz de gezeriz, ne yapalım. Öyle terk edilmiş halde eski bir kilise var. Yani önüne hep çimen falan kaplamış. Arka tarafından da giriş yok. Bir dolandım baktım. Yani kapılar demirli, hiçbir şekilde giriş yok böyle. Şehrin ortasında bırakmışlar. Mesela şimdi şu ileriye gideceğim. İleride bir tane yapı var ama o yapının ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Yani şöyle normalde güzel bir yapı ama ne ki acaba bu? Yani cami desen değil, kilise desen değil. Büyük ihtimalle müze gibi bir şey herhalde bu. Baksanıza. Yani biraz böyle değişik bir yapı. Öyle işte boş boş yürüyoruz bakalım. Abiyle tanıştık, Türkçe biliyormuş. Dedim abi bir ezel patlat. <laughs> Vallahi yüreğimiz dağladı.
İşte gündüzleri de bu şekilde. Daha doğrusu akşam olmak üzere ama yani bura en kalabalık cadde. Ben de şimdi o müzik çalan abinin yanında bir yer açmıştım. Gel dedi, buraya aç dedi. Vallahi oraya açtım. İyi bari günlük hostel paramızı çıkardık. Buna şükür. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Evet, hostelimi göstereceğim demiştim size. Şimdi Kosova Priştina'da kaldığım hosteli gösteriyorum. Şöyle balkondan güzel bir manzarası var. Stadyum var. Hatta burada maç o zaman aşırı bir ses geliyor burada. Öyle bir balkonu var. İçeri girdiğinizde şöyle bir oturma alanı. Bu Priştina'nın en ucuz hosteli. Gayet güzel bir oturma grubu. Televizyonu var. Şöyle bir mutfağı var. Abi fırını, ocağı, bütün malzemeleri var yani burada. Ve gayet güzel, temiz. Böyle karanlık şura girişi. İşte burada odalar var. Kendi odamı göstereyim ben size. Şurası gayet geniş bir banyo, tuvalet. Çamaşır makinesi de var. Bu ayrıntı gerçekten çok önemliymiş. Ben yola çıktıktan sonra gördüm. Çamaşır makinesi önemli. Abi bura diğer tuvalet. İki tane tuvalet var yani. Gayet güzel ve hijyenik. Son olarak şu odayı göstereyim size. Bura benim kaldığım oda. Üst tarafta yatmayı sevmem ama bu tarafta yatıyorum. Şöyle 6 tane yatağı var. Her yatağın kilitli bir dolabı var. O yönden çok iyi. Yani gayet rahat. Ben sevdim. Geniş. Yani ben 1.87 olarak çok rahat uyudum. Tek dezavantajı buranın, bura biraz soğuk. Yani gerçekten oda soğuk. Dışarısı daha sıcak, öyle söyleyeyim size. Bura nedense soğuk. Odada ısıtacak hiçbir şey yok bu arada. Ortak alanda da ısıtacak hiçbir şey yok. Hani eksi olarak bunu söyleyebiliriz.
Konumu biraz yokuşta ve uzak, 1.2 kilometre merkeze. Benim için yürümek problem değil. O yüzden ben genelde hep ucuz hostellerde kalıyorum. İçerisi çok yer. Hani günde 2-3 sefer gidip git gel yapmayacaksanız sizin için ideal. Ama sürekli ben hostele girer çıkarım diyorsanız hani o zaman evet biraz yokuş var. 1.2 kilometre sizi biraz yorabilir. Benim puanım buraya 10 üzerinden 7.7. Aynen 8'e yakın bir puan veririm. O da sıcak olmamasından kırıyorum ve çok uzak, yani yokuşta bir yer. Ondan dolayı puanını kırıyorum ama içi falan 10 mu? İçine 10'da 10 veririm yani içine. Gerçekten hostel dedim bu kadar güzel, geniş ve ferah olmalı. Kilitli dolap olmalı, çamaşır makinesi olmalı, mutfağı büyük ve araç gereçleri fazla olmalı. Bu hostelde her şey var. Bir de çok iyi, sürekli soruyor iyi misin, nasılsın, bir sıkıntın var mı, burada yaşadığın bir problem var mı, hemen halledelim falan diye. Yani ilgili ve sıcak kanlı sahibi de. Güzel yani, ben memnun kaldım buradan. Bir ayrıntıyı daha göstereyim. Hani şöyle mesela yatağın diğer başında priz var bir tane ama yukarı tarafların hiçbirinde priz yok. Hatta aşağıda burada da yok. Bir tane burada var. Priz 2. İki tane priz var. Herhalde bir tane de şurada var. Yani toplamda 2 tane veya 3 tane priz var. Yukarı taraflarda hiç priz yok. O biraz sıkıntı. Çünkü hani ne olursa olsun eşyanız olduğu için hani acaba şarja taktığımda çalınır mı gece yatarken falan insan şarja da takamıyor. Ha ben şu anda burada 3 kişi 4 kişi vardı. Ama son günlere doğru burada bu, yani dün gece ben tek yattım burada. O yüzden rahattım. Böyle güzel bir yer yani. Rahat, temiz, yumuşak, geniş, ferah. Her şey var. Tavsiye ederim burayı. Ha, bu hostelin adı Arberia Hostel. Eğer gelirseniz Kosova'ya, Priştina'ya Arberia Hostel yazdığınızda dediğim gibi yürümek veya böyle bir 5 dakika yokuş çıkmak sizin için problem değilse gönül rahatlığıyla burada kalabilirsiniz. Bütçeniz yoksa burada kalabilirsiniz. Gerçekten verdiğiniz paranın hakkını fazlasıyla veren bir hostel. Videonun da sonuna geldik. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. Siz destek verdikçe beraber daha çok yer gezeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.